Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir kardeşimiz şöyle sormuş. Nikaha düşmüş evlilerin ya da nikah tazeleyenlerin tekrar nikah kıydıklarında mihri müeccel veya mihri muaccel vermeleri gerekir mi? Yani mehir vermeleri gerekir mi? Eğer e, ric'i talak ile boşamışsa tekrar dönmek için mehir vermesi gerekmiyor. Yani mehre gerek yok ric'i talakta. Ama bayin talak ile boşama gerçekleşmişse tekrar dönebilmek için mehir vermesi gerekiyor. Ric'i talak nedir? Bayin talak nedir? Ric'i talak erkeğin üç talak verme hakkı var. Yani üç boşama ve geri dönme hakkı var. Erkek bir veya iki talak hakkını kullanmış ise tekrar kadın dört ay iddet bekleme süresi vardır. O süreyi bekler. O ay içerisinde tekrar geri de dönebilir erkek. Evliliğe devam ettirebilir. Onu serbest de bırakabilir. Bu süre içerisinde tekrar geri dönme kararı alırsa eşine dönebilir. Herhangi bir mehir vermesi gerekmiyor. Eski mehirle bu nikahı devam ettirebilirler. Ama bayin talak ile boşamışsa o zaman mehir vermesi gerekiyordu. Bayin talak nedir? Bayin talak üç talak hakkını da kullanmış. Bitirmiş. Gerek bir defada, gerek, gerek tek seferde, gerekse aşama aşama sonuç olarak bitirmiş. Böyle bir boşamada kadın tekrar kadınla evlenebilmesi için kadının başka bir erkekle gerçek bir evlilik yapıp onunla anlaşamayıp boşanması lazım. Boşandıktan sonra tekrar onunla evlenebilir. Akit gerçekleştirebilir. Buna bayin talak denir. Böyle bir evlilik gerçekleşirse mehir vermek zorundadır. Peki mehri müeccel veya mehri muaccel arasındaki fark nedir? Muaccel peşin olan, hemen orada verilmesi gereken mehir. Mehri müeccel ise vadeli, yani sonra verebilir. Arasındaki fark budur. Allahümme amin.